Öz kütleleri D3D olan eşit hacimli türdeş X, Y küpleri şekilde gibi üst üste konulmuştur. Buna göre küplerin yere göre potansiyel enerjileri oranı EX bölü EY kaçtır? Eşit hacimli olduğuna göre yükseklikleri aynı. O zaman kalınlıkları da aynıdır. Buradaki X'in öz kütlesi D, Y'nin öz kütlesi 3D ise kütlelerini biz M eşittir V çarpı D formülünden bulabiliriz. Hacimleri eşitse Y'nin kütlesi 3M, X'in kütlesi de M olarak alınabilir. Burada X'in kütle merkezini düşünecek olursam ne kadar yükseklikte? 1H, yarım da buradan 1,5H kadarlık yüksekliği var. Y'nin kütle merkezi ise ne kadar yükseklikte? Bakın onu da yazdığım zaman o da H bölü 2 kadar yükseklikte. O zaman EX'i yazıyorum. EX eşittir M çarpı G çarpı 3 bölü 2H, 1,5'u bu şekilde yazdım. EY eşittir. O da 3M çarpı G çarpı H bölü 2 olarak yazdığımda. Bakın dikkat edin, ikisi de birbirine eşit. Oranladığımızda cevap 1 gelir. C seçeneğidir.